Pak'ın görüşleri böyleydi. Şimdi iş dünyasında yoğun bir şekilde çalışanları enflasyona ezdirmemek yönünde çalışmalar devam ediyor ve maaş düzenlemeleri, ücret ayarlamaları yine yapılmaya devam ediyor. Bu konudaki görüşlerini sormak üzere hemen Adana Sanayi Odası Başkanı Zeki Kıvanç'a sözü vereceğiz. Zeki Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Teşekkür ederim. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler. Şimdi iş dünyasında malumunuz harekete geçildi ve tabii çalışanlar için yeni düzenlemeler, ücret düzenlemeleri ve diğer özlük haklarıyla ilgili düzenlemeler devam ediyor. Acaba nasıl bir tablo söz konusu? Özellikle de Adana bölgesinde sizler sanayi kuruluşları olarak nasıl düzenlemelere imza atıyorsunuz?
Şu anda bizim yaptığımız herhangi bir düzenleme yok ama biz hükümetimizin 6. ay sonu itibariyle asgari ücrete yapacağı zammı bekliyoruz. Onu bu zammı baz alarak biz de çalışanlarımıza bir enflasyon farkı ödemek istiyoruz. Çünkü çalışanlarımızın bugün bu maaşlarla enflasyon altında ezildiğini bizim sanayici arkadaşlarımız söylüyorlar. İnşallah hükümetimiz bir açıklama yapar. Biz de ona bağlı kalarak çalışanlarımıza iyileştirme yaparız ümidindeyiz. Çünkü yapmamız gerektiğine inanıyoruz. Enflasyon altında bizim çalışanlarımızın ezilmemesini canı gönülden istiyoruz. Hükümetimiz de bu konuda tahminim bir çalışmaları var. İnşallah bir harekete geçilir. Karşılıklı olarak hükümetin de fedakarlık edeceği şeyler olabilirse SGK primlerinden ve bizim ödeyeceğimiz paraların bir kısım vergilerinden seviniriz. Çünkü biz de rekabetçiliğimizi öldürmememiz gerektiğine inanıyoruz. Biraz önce Nail Bey'i dinledik. Türkiye hakikaten bir üretim üssü oldu sağ olsun bu memlekette. İyi bir sanayi çalışması var. İyi bir yatırım hamlesi var. Yatırımlar yapılıyor. Ülkede sanayi alanı bulmakta güçlük çekiyoruz. Çok şükür demek ki ülkenin bir üretme kabiliyeti ve üretme hevesi var. Hem üretelim hem de çalışanlarımızı mutlu edelim istiyoruz. İnşallah bu yılda Türkiye büyüyerek kapatacağından inanıyoruz ve iyi bir büyüme beklentimiz de var. İhracatımız da gayet iyi gidiyor. Kazandığımızda çalışanlarımızla da paylaşmayı canı gönülden istiyoruz. Hükümetimizin vereceği karar doğrultusunda da iş dünyası kendisini ayarlayacaktır.
Üzerinde çalışılan tabii pek çok formül var ama o üç formüle yoğunlaşılmış durumda yine hükümet kanadında bu bütün projeler ve maaş düzenlemeleriyle alakalı o üç formül arasında biraz önce siz de kısa bir vurgu yaptınız. Prim ve diğer taraftan vergilerle alakalı, matrahlarla alakalı düzenleme meselesi de var. Böyle bir durumda tabii düzenlemeler yapıldığı takdirde eliniz nasıl rahatlayacak ve tabii bunu da nasıl yansıtmayı planlıyorsunuz?
Şimdi bizim ödeyeceğimiz vergilerin hiç olmazsa çalışanlarımıza verilmesi bizi mutlu eder. Yani çalışanımız ne kadar maaş alır, mutlu olursa biz o kadar rahat çalışırız. Bizim ilave SGK primleri, efendim stopaj vergileri bizi rahatsız eden işler. Bir de mesela devletimiz şu anda yılbaşından beri 75 lira günlük aylık asgari ücret desteğini hala ödemedi sanayiciye. Bu da önemli. Asgari ücret desteği adı altında daha farklı destekler de verilebilir. Sanayicinin de rekabetçiliğini öldürmemek lazım. İyi çalışmak lazım. Çalışıldığında da inanıyoruz. Biz de vermek istiyoruz. Verdiğimiz paranın da bir o kadarını karşılığında SGK ve vergi ödemek tabii bizim rekabetçiliğimizi ve maliyetimizi artırır ve öldürür. Onun için devletimiz eğer bizim ödeyeceğimiz farklardan sigorta primi gibi eksik alınırsa, zaten vergide eksik alınıyor, sigorta primini de almazlarsa mutlu oluruz.
Şimdi tabii biraz önce Nail Olpak'ın açıklamalarını da ilettik ve 260 milyar dolarlık, yani normalde 252 milyar dolarlık bir hedeften bahsediliyordu ve onu da aşarak 260 milyar dolara da ulaşabiliriz dedi ihracat meselesinde. Yine o noktada hedefler sürekli olarak her geçen ayda revize edilmeye devam ediliyor ve sürekli olarak da yükselmeye devam ediyor. Acaba siz yakalanan ihracat performansını nasıl değerlendiriyorsunuz ve yıl sonu için sizin öngörüleriniz nasıl şekilleniyor?
Şimdi bizim sanayicimiz ürettiği birçok ürünü eğer ihracata mal yapabiliyorsa şirketlerimiz ihracatta satabildiğimiz kadar, yapabildiğimiz kadar mal satıyoruz. Kapasitelerimiz dolu. Yani bugün Türkiye'nin birçok işletmesi %80 üstünde kapasite kullanımına sahip. Nail abi de biraz önce söyledi, makine teçhizat ithalatı yatırımı oldukça fazla. Makine üreticilerine 2 yıl, 2,5 yıl, 3 yıl termin vardı. Geçen hafta tekstil fuarı vardı. Ben fuarı gezdiğimizde 3 yıla termin veriyorlardı. Ben de hatta makinacılara dedim ki ya niye fuara geldiniz, fuar açtınız o zaman? Keşke gelmeseydiniz. Madem satacak malınız yok, fuar hiç olmazsa makine satış yeridir. Ama ya işte şeyden de yoksun olmamak istiyoruz piyasadan. Nereye gelmek istiyorum buradan? Türkiye'de bir yatırım iştahı var. Yatırım hevesi var. Sanayici pandemi döneminde kazandığı parayı da tekrar yatırıma döndürüyor. Bunun için de bizim ülke olarak yatırımcının önündeki engelleri açarsak bizim ihracatımız yatırım olduğu müddetçe de artacaktır. İstihdamımız artacaktır, üretimimiz artacaktır, milli gelirimiz artacaktır. Kalkınmanın en önemli yolu üretim. Üretim yaptığınız zaman da ihracatta yaparsınız, istihdamda sağlarsınız.
ve toplumun refahını artırırsınız. Onun için sanayicimiz de Allah'a çok şükür kendi kazandığı parayı da başka bir yere götürmüyor, başka bir ülkeye de götürmüyor. Kendi ülkesinde, kendi sektöründe, kendi ilinde veya ilçesinde, ülkesinde yatırım yapıyor. Bu da biraz önce Nail abinin söylediği gibi yatırım mallarının ithalatını fazla olduğunu gösteriyor. Bizim de ihracat hedefimiz bu rakamların üstünde olacağına ben inanıyorum. Çünkü bizim bölgemizdeki şirketlerde de izlediğimiz zaman üretimlerini ihracata satabilen arkadaşlarımız, yani ihracatçı olmuş arkadaşlarımız ürettikleri malın neredeyse tamamını ihracata satıyorlar. Satmaya da gayret gösteriyorlar. Çünkü talep var. Avrupalı Uzak Doğu'dan konteyner krizinden ve pandemi dönemindeki tedarik zincirinin bozulmasından dolayı Türkiye'den tedariğini ve malını almak istiyor. Tedariğini buradan yapmak istiyor, mallarını da buradan almak istiyor. Geçen hafta Fransa Büyükelçisi'ni Adana'da misafir ettik. Aynı şekilde kendinin de ifade ettiği oydu. Yine bir bankanın genel müdür yardımcısını 2 gün önce Adana'da misafir ettik. Avrupalı bir bankanın genel müdür yardımcısı. O da diyor ki Türkiye şu anda gözde bir ülke. Tedarik yönünden Avrupa'nın en iyi tedarikçisi konumunda. Hatta tartıştık yani bu iş böyle devam eder mi diye. Ben bu işin böyle devam edeceğine inanıyorum dedi adam. Biz de inanıyoruz çünkü bize gelen haberler ve talepler de bu yönde. Yani Türkiye artık dünyanın Uzak Doğu'dan sonra en iyi tedarikçisi ve üretim üssü olduğunu ispat etti. Bunu iyi kullanmak lazım. Fırsatçılık yapmamamız lazım. Müşterilerin alışkanlıklarından vazgeçirmememiz lazım. Onun için de biz sanayiciler ve ihracatçılar da bunu makul, mantıklı seviyelerde karlarla devam ettirirsek Avrupalı da Amerikalı da bizi kolay kolay bırakmayacağına inanıyorum ve ihracatımız da gün geçtikçe de artacağına inanıyorum. Ben Türkiye'nin artık önü açık diye düşünüyorum.
Peki Zeki Bey, bir yandan da tabii önümüz bayram malumunuz ve Kurban Bayramı dolayısıyla da yine çalışanlar için pek çok firmada da bir ikramiye ya da bonus benzeri bir hazırlık da var. Acaba yine sizin bölgeniz adına yine tabii hükümetten gelecek kararlar dolayısıyla nasıl bir hazırlık olmasını öngörüyorsunuz?
Valla biz de çalışıyoruz. Kendimiz de çalışıyoruz. İnşallah yani hükümetimiz bizim 6. ay sonu yani 7. ay itibariyle vereceği düzenleme yapacak ama 6. ayda da bizim sanayicilerimiz kısmen bir şeyler yapacağını düşünüyorum çalışanlarına.
Zeki Bey, çok çok teşekkür ediyoruz size. Önemli noktalardı.
Ben teşekkür ederim.
Tabii bütün bu, çok sağ olun efendim.
İyi yayınlar.
Tabii bütün bu gelecek haberlere ve haber trafiğine göre de işte sanayiciler de yine çalışanlarını enflasyona ezdirmemek adına ellerinden gelen her şeyi yapmaya devam edeceklerini belirtiyor.